Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Hanımefendi tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Metin yazarıyım. Özel bir şirkette yazıyorum.
Evet. Özel bir şirket, ajansta.
Ajans, reklam ajansı, evet.
Sizi ben çok eski tanıyorum. Benim gibi muhtemelen seyredenlerden de çok eski tanıyanlar vardır. Neredeyse sevgili izleyenler, Türkiye'de hani dijital bir mecra var mı? Söyleyebiliyor muyuz onu bilmiyorum artık ama biplersiniz söyleyemiyorsak. YouTube'da kamera karşısına geçip tek başına konuşmayı deneyip başaran ilk insandır hanımefendi. Gerçekten muhteşem bir format yaratmıştınız. Sonrasında bir şeyler daha yaptınız ama o kadar ısrar etmediniz gibi.
Ya sonrasında da aslında oradan sebeple başka özel platformlara geçtim. Orada video içeriklere devam ettim.
Ha, doğru.
Orayı bırakmam gerekti. Öyle söylendi.
Tabii. Aynen. <laughs> Çekil buradan.
<laughs> Aynen öyle.
Hadi.
Ondan sonra da işte sonra yine tek başıma bir yaptım. Şimdi tekrar başladım.
Evet. Çok güzel. Peki iş güç dışında ne yapıyorsunuz başka?
İş güç dışında ne yapıyorum? Hepimiz ne yapıyoruz işte.
Ama hanımefendi <laughs> ne bileyim ben şimdi.
<laughs>
Ya ne bileyim.
Genelde şöyle bir rutinim var zaten. Benim iki tane köpeğim var. O yüzden sabah direkt dağ bayır yürüyorum aslında.
Oo. Tabii.
O beni bayağı bir götürüyor. Doğa yürüyüşü parklarda.
Evet.
Ondan sonra gün içinde çalışma işte video içerikleri vesaire.
Gerçekten yoğun da çalışıyorsunuz. Ne yapacaksınız ki başka zaten? Çok.
Yani evet gerçekten gün geçiyor.
Hı. Evet. Peki kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama yani.
Kelimelerle aram şimdi aslında iyiydi de <laughs> yani çok ben de yaşlandım be <laughs> İbrahim, biliyor musun yani hani ya sabah ya B12'mi alıp geldim ama bilmiyorum hatırlayabilecek miyim hiç.
<laughs> Hanımefendi estağfurullah öncelikle ama. Aa, <laughs> elimizden geleni yapacağız <laughs> hanımefendi inşallah.
<laughs> İnşallah.
Peki yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet, anneanneciğim selamlar.
Aa harika. <laughs> Ben gerçekten ben de selam göndereyim o zaman efendim.
Anneannem çok sever çünkü bu yarışmayı, evet.
Ellerinizden öpüyorum haddim olmayarak. Peki başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Sanat veya spor alanında yeteneğiyle ön plana çıkan.
Star.
Star doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Elektromotor gücün veya gerilimin birimi.
Harf alayım.
Aldık bir tane. <laughs> V.
Aa, basit düşüneyim.
Basit düşün. Aynen.
Volt.
Volt doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli yine tek kelime. Bakalım soruya. Duygu ve düşünceleri belli kurallar çerçevesinde uyumlu seslerle anlatma sanatı. Çok basit düşünün.
Düşünemiyorum, harf alayım.
Allah Allah. Uyumlu seslerle anlatma sanatı.
Müzik.
Müzik doğru cevap.
Yine 5 harfli yapım eki almış Farsça kökenli bir kelimeymiş. Hadi bakalım nasılmış bu. Yaşamakta olan, diri.
Yani.
Yine basit düşünmeniz size yardımcı olur.
Hayatta diri.
Yaşamakta olan.
Yaşayan insan, yaşam.
Evet, yani
Yaşamakta olan diri.
evet.
Canlı.
Canlı doğru cevap. <laughs> Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli yine tek kelime bakalım. Bir şeyin iyi veya kötü olma özelliği, seviye.
İyi veya kötü olma.
Evet.
Harf alayım.
Aldık. T. Kobra Murat'ın şarkısı geldi aklıma ipucu için ama onu burada...
Kalite.
Kalite doğru cevap. <laughs> B12 işe yarıyor demek ki.
Marka. <laughs> Marka.
<laughs> Efendim, altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime yine bakalım sorusuna. Türk usulü barbekü.
Mangal.
Mangal doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Yine Arapça kökenli, yine tek kelime. Bakalım nasıl sormuş bizimki. Suyu yukarıya ve etrafına doğru türlü biçimlerde fışkırtan ağızlık.
Fışkiye.
<laughs> Fıskiye doğru cevap.
Ay fıskiye. Doğrusunu unuttum.
<laughs> Evet, fark ettim. Bir an ben de doğru galiba diye bağıracaktım ki son anda durdum.
Değil mi? Ben de.
3400 puandasınız. Yarışmanın tam ortası burası. Şimdiye kadar 3 harf kullandınız sadece. Havanız batsın. 2 dakika 47 saniyede süreniz kaldı.
Tamam.
Bence her şey yolunda.
Yolunda.
Evet, fena gitmiyoruz. Ha, devam ediyorum.
Evet, edelim.
Tamam. 7 harflerle devam ediyoruz. Efendim bir mecaz, Arapça kökenliymiş. Bakalım nasılmış. Mecaz anlamda kötü, olumsuz bir özelliği kendinde fazlasıyla toplayan kimse.
Harf alayım.
Aldık bir tane. K. Endişe nokta nokta
Endişe makinesi.
ya da başka ne denir?
Harf alayım.
Harf alalım öyle bakalım. U.
Harf alayım.
Alalım.
Mecaz anlamda kötü.
Evet. Endişe nokta nokta.
Yok ben şu an gittim. Harf alayım ben.
Tabii gidersiniz çünkü evet.
Giderim ben çünkü. Ay kumkuma.
Kumkuma doğru cevap.
Kumkuma oldum şu an ben. Şu an endişe kumkuması oldum.
Evet. Evet efendim. Endişe kumkuması oldunuz ama geçti. Efendim 8 harflerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım. Para karşılığında alkış tutan kimse.
Şakşakçı.
Değil.
Gerçekten. <laughs>
<laughs> Patladık.
Hadi ya. Para karşılığı atıyor.
Yok aslında şey, biz daha çok fuzuli geyik yapana deriz.
Fuzuli geyik yapan.
Yani bomboş. Ya işte tamam hadi no, zaman geçsin be biraz.
Goy goycu.
Goy goycu doğru cevap. 8 harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime matematikten geliyor. Bakalım. Matematikte iletki anlamına da gelen alet.
Harf alayım ben.
Minkale. Harf verelim. Minkale de mi bir şey çağrıştırmadı?
İç ölçer mi? Açı ölçer.
Ne? Açı ölçer doğru cevap. 9 harflerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. İkinci kelime de edat. Hadi buyurun. Gelsin bakalım. Bir durumun gizlenmeyecek kadar açık ve belirgin olması için kullanılan bir benzetme.
Apaçık aleni gibi. Ne? Harf alayım.
Aldık bir tane. K.
K.
Böyle bir, yani çok açık artık, yani onu gizli hiçbir şey yok.
Harf alayım.
Aldık. K.
Kabak gibi.
Kabak gibi doğru cevap. 9 harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Antik Roma'da hayatı pahasına arenalarda dövüşen kişi.
Gladyatör.
Gladyatör doğru cevap. 10 harflere geçtik. İki kelime istiyoruz cevap olarak, bakalım. Bir ülkenin alışveriş işlemlerinde kullanılan resmi değer ölçüsü.
Para birimi.
Para birimi doğru cevap. Son soru iki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Birine ya da bir şeye karşı hızlı ve olumlu duygular hissetmek.
Aşık olmak.
Değil.
Harf alayım.
<laughs> Maalesef değil. Ç. Daha böyle şey, aa ne tatlı falan dedirten bir...
Harf alayım.
Evet.
Hızlı olmak.
S.
Sevmek.
Hayır.
Harf alayım.
Aldık.
İçi ısınmak.
İçi ısınmak doğru cevap. Fark ettim butona basarken ne kadar içinizin ısındı. <laughs>
Aşık olmak.
Aşk olmak. <laughs> Değil miymiş? 8500 puan aldınız. Çok tebrik ederim. Harika bir puan. Gerçekten bu editöre rağmen ve Umay'a inanılmaz dikkatli dağıtıcı şeyler yaşandı. Şimdilik birincilik koltuğuna siz oturacaksınız. Bakalım hafta finaline sizinle mi gideceğiz? Çünkü arkanızda 3 yarışmacı daha var. Hayırlısı olsun. Çok mutlu olduk geldiğiniz için.
Hayırlısı olsun. Ben de mutlu oldum.
<laughs> Hanımlar beyler, Binnur Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.